Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Volkswagen grubunda krank okuyucusunun okuduğu bir saç var. O sacı nasıl takılmalı onu göstereceğim. Öncelikle motor sentiye alınıyor ve aparat yardımıyla takılıyor. Önce onu göstereyim, sonra öbür tarafı. Motoru sentiye almak için plastiğimizi takıyoruz. Aslında krankın burada aparatı da var. Ben aparatı olmayan, ilk defa söken araç e, ustalarına sesleniyorum buradan. İki tane cıvatayla kasnağı, iki tane cıvatayla plastiği ve şurada ok işaretini krank kasnağının çentiğine getiriyorsunuz. Piston en üst ön noktada bir ve dört. Motor sentedeyken arka keçeyi hafif oturtturuyorsunuz. Çok hafif kenarına bir silikon çekiyorsunuz. Oturtturuyorsunuz. Şu şekilde gösteriyorum. Sonra şuradaki okuyucuyu düzgün takmazsanız, çünkü eski keçenin üzerindeki krank okuyucusunu temizleyip takacağız oraya. Hemen şuraya takacağız. Eğer bunu yanlış takarsanız bu arabayı hiçbir zaman çalıştıramazsınız. Çıkarıyorum. Sacı çıkarıyorum. Arkadaşlar şuradaki cıvata deliğine şurası geliyor. Şurası. Şurası da hemencecik gösteriyorum. Şu şekilde ve buraya takıyorsunuz. Bu şekilde getirtiyorsunuz. Sonra ufak bir çekiç yardımıyla tık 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 karşılıklı oturtturuyorsunuz. Bunu üstün körü burası sentede değilken takarsanız bu arabayı uçakla da çekseniz çalışmaz. Volkswagen bir altı C I motorlar, iki bin T D I motorlar, yani Volkswagen'in birçok motorlarında kesinlikle ve kesinlikle bunu takarken çok dikkat etmelisiniz. Yoksa araba çalışmaz. Motor sentede olur. Beyinsel olarak, elektriksel olarak sentede görmez arabayı ve araba çalışmaz arkadaşlar. Evet, ülkemin güzel insanları. Videomun başlığı bu keçeyi takarken dikkat olacak. Krank kasnağındaki o çentik tam bu ok işaretine gelecek arkadaşlar. bir ve dördün pistonları en üst ön noktada olacak.
Ondan sonra bu keçeyle aparat birlikte çakılacak. Yoksa bu araba çalışmaz. Gösteriyorum. Burada bir tane delik var. Burada cıvata deliği var. Şurada iki tane gördüğünüz gibi çıkıntı var. Şu küçük olan buraya, bu büyük olan buraya. Bu şekilde getiriyorsunuz. Kesinlikle kasıntılı olmayacak. Kendiliğinden çıkacak, takılacak. Bu şekilde bu okuyucu sacı takıyorsunuz. Yoksa bu krank kasnağı okumaz. Acemilik dönemimde bu okuyucu için şanzıman sökmüştüm arkadaşlar. Şöyle uzun bir otuz tors. Onunla bu cıvatayı söküyorsunuz. Arabanın üzerindeyken şanzımanı sökmeye gerek yok. Bu okuyucuda. Sonra uzun bir karga burnuyla arabanın üzerinde şu şekilde çekiyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Ve tekrar yerine takıyorsunuz. Cıvata düşmez arkadaşlar. Çünkü niye düşmez? Cıvata içinde çıkmasın diye özel yapılmış ve bu şekilde sıkıyorsunuz üzerinde. Alt kısmında dayama plastiği var, görüyorsunuz. Şurada. Üstte de cıvata. Böyle sıkıyorsunuz. Artık okuyor. Motor bu tarafa dönüyor çalışırken şuradaki çıkıntı, şu, şu şuradaki çıkıntı gördüğünüz gibi her yer aynıdır. Burası biraz geniştir. Motor dönerken buraya geliyor. Okuyucu onu görüyor. Marş basıyor, çalışıyor. Başımızdan geldi. Başka emekçi tamirci arkadaşlarımızın da başından böyle bir iş gelmesin diye mutlaka bu videoyu seyretmelerinde fayda var. Bir de ülkemin güzel insanları, bana kanalıma abone olan değerli kardeşlerim bildirim zilini açarsa onlara bildirim gider, videolarım seyredilir. Ee, bugüne kadar kimseye kanalıma abone olun demedim. Sadece abone olan arkadaşlarım bildirim zilini açarsa videolarım onlara gider ve onlar da seyreder.
Evet Türk insanları. Çok önemli. Bir gün bir motor topladım. Eski keçeyle sacı taktım. Yağ kaçırmamış diye. Meğersem yeni keçede bu aparat varmış. Kesinlikle ve kesinlikle o aparatla motoru senteye alıp takılmalı.